Her zaman da ne olursa her zaman destek olmaya çalışıyor. En azından bu transfer sürecinde dört beş defa telefonla konuştuk. Hepsinde de bunu söyledi. Ee, esasında oraya başka bir oyuncuyla yemek yiyecektik. Onun da tanıdığı. O yüzden işte geldi. Sabah erkenden e, hemen başka bir şeydeydi. İstanbul'a geldi. İstanbul'dan gittik. E, Lucas'la yani Torreira ile Mertens transferinde e, öyle bir konu söz konusu değil. Yani orada bir e, futbolcuların iknası için, çünkü ben gitmeden aslında Lucas'la yani Torreira ile Mertens konusu zaten sporcuların iknası ile ilgili bitmişti. Orada da şunu söylemek isterim. Mertens e, altı gün bizde olan şeyi bekledi. Yani bu çok önemli bir şey. Yani çünkü bunu herkesin de bilmesini istiyorum. E, hakikaten Juventus'tan resmi olarak ben yani gözlerimle gördüm. beş milyon net teklifi vardı. Tabii ki bizi tercih etmesinin birçok şeyi var ama Juventus tercih etmemesinin burada da kendimize payayı çıkarmamamız lazım. Tabii orada Napoli-Juventus karşıtlığı. Napoli'de yıllarını geçirmiş, Maradona'dan daha fazla gol atmış, Napoli tarihinin en fazla skor üreten oyuncusu olmuş bir insan kariyerini Juventus'ta sonuçlandırmak istemiyor. Ama onun dışında birçok teklif vardı Mertens'e. Hakeza Torreira'ya da. Yani çok büyük kulüpler. Burada hani e, hepsinin ismi vermiyorum ama Avrupa'nın çok önemli kulüpleri. E, yirmi yirmi beş gün uğraşıyoruz ikna süreci için. Çünkü takdir edersiniz ki aldıkları maaş bazılarının teklif aldığı maaş düzeyinden daha düşüyor. Çünkü o bütçemizin sınırını kesinlikle geçmiyoruz. Şu an bu iki transferlerle birlikte gidecekleri e, hesaba katmadan aşağı yukarı geçen senenin oyuncu bütçesiyle aynı seviyedeyiz. Onu da belirtmek isterim. Dolayısıyla hem rakam olarak beklentilerinden daha düşük veya aldıkları maaş seviyesine bir rakama ikna etmek için e, çok fazla çaba sarf ediyoruz. Birçok ikna yolu, çünkü birçok ikna yolundan bir tanesiyle gitmezseniz ancak parayla ikna etme şansınız kalıyor. O yüzden bu oyuncuların ikna süreci yirmi günden fazla sürüyor, öyle söyleyeyim. Hakeza kulüplerin, yani Arsenal on sekiz milyonla başlamıştı sürece, en fazla on beşe düşmüştü. yirmi gün hiç rakam düşmedi. Bazen çok sabır gerekiyor. Bizde de tam tersi. Buralarda da hiç sabır yok. Ee, ama hep ben söylüyordum, ifade ediyordum. Sonunda bu işler başka bir noktaya gelecek diye. O yüzden biz giderken, yani Mertens zaten iknaydı ve sürecin bizden tarafı olan kısmını bekliyordu. Ee, Lucas da gitmeden iki gün önce ben geliyorum diye söyledi. Hatta biz gitmeden önceki gece Okan hocama mesaj attı Lucas. Hocam ben geliyorum diye. Orada sadece menajerle ilgili bir konu söz konusuydu. Çok basit. O yüzden orada yani e, Arda'nın gelme sebebi başka bir oyuncuyla ilgiliydi. Onunla yeme.
İsmini öğrenebilir.
Ya, bilmiyorum. <laughs> Yani, diyebilecek. Ben bilmiyorum. <laughs> Söyle. Ee, bu iki transferle ilgili bir şeyi olmadı. Herhangi bir e, bu transferlere bir dah- dahli olmadı. Yani hakeza Murat Bey'in de orada tamamen bir şey tesadüf dönecek dönmeyecek. Yani o konunun e, bir ilgi ve alakası yok o konuda da. Yani uzaktan yakından ve oradaki insanların dışarıya hiçbir şekilde bu bilginin gitmemesi gerekiyor da dedik ama ona rağmen maalesef böyle şeyler oluyor. Hakkaniyet çok değerli bir şeydir. Hak çok değerli bir şeydir. Hiç kimsenin. Yani ben on yıl önce duyduğum bir lafı, yani mübalağa etmeyeyim, sekiz on yıl önce bile duyduğum bir lafı başka bir yerde söylerken bunu şu kişiden duymuştum diye söylerim. Onun hakkını yememek için. O yüzden yani kişi kimin yaptığının hiçbir şey yok ama hani ben özellikle zaten orada da sporcular ön planda olsun, şey olmasın, hiçbir yerde e, yani her zaman onlar ön planda olsun diye şey yapıyorum ama hakkaniyete herkesin değer vermesi lazım, önem vermesi lazım.
Erden Bey, şunu...
Valla birkaç yemek daha yemek gerekiyor yani. <laughs> Ya şöyle, Alexis Sanchez transferi çok, yani bunu şey yapıyoruz, o oyunculardan bir tanesi dolayısıyla yani bu oyunculardan bir tanesi o şey de olabilir. Böyle birçok oyuncuyla görüşüyoruz. Yani bir şey için şöyle söyleyeyim, pozisyon için aynı anda yani minimumda dört beş oyuncuyla, bazen altı yedi oyuncuyla birlikte ve hepsi çok iyi oyuncular diyeyim, benzer seviyede oyuncularla pazarlık ederseniz zaten eliniz kuvvetli oluyor ve öyle doğru rakamlara düşebiliyorsunuz, doğru şeye gidebiliyorsunuz. Çünkü bu sayı düştüğü anda ister istemez pazarlık bir psikoloji. Siz kendinizi mahkum hissettiğiniz zaman o psikolojinizden şey yapıyorsunuz. O yüzden bir, o da bunlardan bir tanesi. Çok değerli bir oyuncu, çok çok büyük bir oyuncu. Bunların şey ama başka oyuncular da var ve hepsiyle süreç devam ediyor.
Bu oyuncularla görüşmeleri e, sizden başka yürüten var mı? Hepsi alternatifler diyorsunuz.
Hı.
dört beş oyuncu. Hepsiyle bu görüşmeleri siz mi yürütüyorsunuz?
He. E, hepsiyle ben yürütüyorum. Yani başka şeyde yani bizzat ben yürütüyorum. Çünkü şey çok e, yani en ufak stratejik hata yapmamak da çok önemli. Bu şu demek değil, başkaları hata yapar demek değil. Yanlış anlaşılmıyor ama böyle ne diyeyim, nakış gibi işlemek gereken süreçler olduğu için herhangi bir bir başkası girdiğinde aynı, yani çünkü bu iş karşımızdaki insanlar bizden çok daha zeki. İnsan hep kendini zeki zanneder. Halbuki en çok en önemli şey karşı tarafın daha zeki olduğunu bilmek. E böyle en ufak bir kelimeden mana çıkarabiliyorlar. Biz de o yüzden yani ben İşte gece herhalde bu sekseninci gün oldu seçimden önce. Hayatım çok değişti. Memnunum, mutluyum ama. E, dörtten önce uyudum. Bir gün on birde uykuya kaldım. Gün yok. Gece, bu menajerler de gece çalışıyor yani hayatları gece <laughs> şey var. E, bir de oyuncu iknası da çok öyle değerli. Bir insanı ikna edecek şey verdiğin veri, bilgi, data evet çok önemli ama bunlarla birlikte samimiyet. En değerli şey samimiyet. Yani orada biz bir hayale şey olduk ve her zaman onları ikna ederken de kullandığım şey o. Bunu da aslında artık dillendirmeye başlamak lazım. Yavaş yavaş. Biz şey diyoruz yani hep onlara we will be champion again. Yani yeniden şampiyon olacağız. Yani yeniden Avrupa şampiyonu olacağız. Bizim amacımız bu. Bir orta vadede Galatasaray yeniden Avrupa şampiyonu olacak. O yüzden bu işin hani bana göre hissiyat olarak söyleyeyim lamıcımı yok, başka yolu da yok. Şimdi buna inandığını o yüzden tek başına yürütmemin sebebi de o. Yani o, o samimiyeti, o şeyi, o inancı aktarmak gerekiyor. Çünkü Avrupa'da oynamıyoruz. Yani arkadaşlar geçen sene on üçüncü bitirmişiz. Herkes şey diyor on üçüncü bitirdi diye sordum da kim sordu diye. Vallahi sormayan yok yani. <laughs> Kim sor, yani onu bir oyuncuya özgürlediler herkes de ama herkes soruyor. Dolayısıyla bu kadar zor bir şeyde başka bir şeye ikna etmek için hepsini tek başıma yürütüyorum ki sadece oyuncularla da görüşmüyoruz yani. Eşleriyle, işte kardeşleriyle, bazen babalarıyla, eski takım arkadaşları, şunlar bunlar bir sürü kendi eski sporcularımızla veya Galatasaraylı olduğunu bildiğimiz ünlü sporcularla yani e, işte mesela bu sağ olsun Arda'nın da şey yaptığı, geldiği oyuncuyla ilgili Hakan Çalhanoğlu da şey yaptı. Hakan'la da üç dört defa bu süreç içerisinde konuştum. Ee, şeyle Arda gibi o da yani böyle birçok on koldan şey yapıyoruz. Bizim benim öyle bir sözüm var. Hedefe yirmi ok atacaksın. Yani biri vuracak, on dokuzu sigortası olacak diye. O yüzden çok çalışarak yapabiliyoruz yani.
Orada bu olay ortaya çıkıyor o zaman Erden Bey. Galatasaray'da şimdiye kadar değil transfer dönemlerinde normal zamanlarda bile böyle bir birliktelik yoktu başarı için.
Hı.
Galatasaray'da bir anda taraftarı siz söylüyorsunuz, yönetimi eski yeni olsun, Galatasaray sempatizanı futbolcular olsun, Galatasaray'a her konuda yardım etmek için uğraşıyor.
Evet. Kesinlikle.
Peki bu Galatasaray için büyük bir avantaj bence bu yıl. Şunu sormak istiyorum. Galat düne kadar yani Avrupa kampında, Avusturya kampına kadar çok eleştirildiniz. İşte transferler geç kalıyor, Galatasaray yine sıradan adamlar alacak ama siz her zaman bir şey diyordunuz. Galatasaray'da kaliteyi düşürmeyeceğiz, hiç kimse tartışmayacak, futbolcular aldık, alacağız demiştiniz. Nitekim bugün geldiğimiz günde bu. Peki taraftar bekliyor. Dursun Özbek dedi yeni transferlerimiz olacak. Bu konuda taraftara yine aynı kalitede, aynı E, yıldız çapında transferlerden söz edebilir misiniz? Hedefleriniz nelerdir?
Bir kere bizim camiamız çok büyük camia. O yüzden büyük camialar, yani dünyada da Avrupa'da da öyle büyük takımlar hep böyle davranır. Büyük takımların birlikte olmak, birlik dışında, herkesi beraber bir araya getirmek dışında bir seçeneği zaten yoktur ki insan hangi işi yapıyor olursa olsun bence, yani hiç futbol falan filan demiyorum, en ufak bambaşka bir işte bile yani insanları birlik haline getirmek, bir araya getirmek dışında bir amacın olmaması lazım. Çünkü o zaman değerli oluyor. Herkes, biz hep seçim sürecinde de şey diyorduk yani, ne oluyor? Şampiyon olunca ne oluyor? Sonunda birbirimize sarılıyoruz yani. Şampiyon olmanın manası zaten sarılmak yani. Bunun şeyi, dolayısıyla bunu önceden yapmak lazım. Bu büyük camia olmanın, Avrupa'da da böyledir. Büyük camialar eski sporcularını alır, götürür, şey yapar. Biz de öyle olacağız her zaman. Ee, yeni transferlerle ilgili de yani yine o zaman da demiştik, herkesin içi rahat olsun. Çünkü bugüne kadar, yani geçmiş transfer dönemlerinde herkes düşünsün, bu kadar fazla yıldız oyuncunun yani birçok mevkiye bir arada gelmişliği e, aynı anda yok. Dolayısıyla e, bu böyle devam edecek.
Evet.